Bayağı yoruldunuz o
Aslında üstündeki çok dar.
Ya ne
Yayındayım da onun için kaçıyorum.
Ben rica edeyim. Bir de kırmızı çeneyim.
Yok o yanlış anlatıyor. Telefonunu çıkar.
Evet sevgili takipçilerimiz, şu anda Nurasan Tesis'ten Samsunspor'un Eyüp maçı öncesi yaptığı sondan ikinci antrenmanını sizler için takip edeceğiz. Bildiğiniz gibi ilk haftada deplasmanda Altay'ı 2-0 mağlup etmişti Yılport Samsunspor ve ikinci haftada da ligin iddialı ekiplerinden, ilk haftanın galiplerinden Eyüpspor'u konuk edecek. Bu Samsunspor'un sahasında oynayacağı ilk karşılaşma olacak. Oyuncular yavaş yavaş antrenman sahasına gelmeye başladı.
Biz hazırız ya sen. Gideceksin kamerayı götüreceksin önüne, biz hazırız ya sen. Ama biraz şey baksana.
Biraz sonra teknik direktör Bayram Bektaş'tan da bir açıklama bekliyoruz.
Gel lan gel.
Yaman. Mikrofon gözükmesin. Kürşat dik çeksene.
Samsunspor bugün 18'de yaptığı antrenmanın ardından yarın da son T antrenmanı yaparak cumartesi günü sahasında oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarını tamamlamış olacak. Samsunspor'da sakat oyuncular bildiğiniz gibi Berk Taşkın ameliyat olmuştu. Şu anda antrenman fizyoterapistler kontrolünde çalışmalara başladı. Bunun yanı sıra Hasan Kılıç'ın bir sakatlığı bulunuyor. Ödem olduğu söyleniyor üst adalesinde. Üst adalesindeki bu ödemden dolayı da Altay maçı kadrosuna alınmamıştı. Bugün için şu anda henüz sahada göremedik kendisini. Zaten teknik direktör Bayram Bektaş da risk etmek istemediklerini söylemişti oyuncunun. Çünkü çok daha ciddi bir sakatlık yaşayabilir demişti. Samsunspor sezonu deplasmanda aldığı Altay galibiyetiyle başladı. Bildiğiniz gibi bu sezon Samsunspor 17 transfer yaptı ve yaklaşık 15-16 oyuncuyu da gönderdi. Şu anda Bodrum'da antrenmana katılmak için geliyor ve yanında peşinde de Bayram Bektaş teknik direktör burada. Kendisi antrenman başladıktan sonra kısa bir basın mensuplarına açıklama yapmasını bekliyoruz. Çünkü önümüzdeki maçla ilgili takımın son durumu hakkında bilgi verecektir. Şu anda antrenmana hazır diyebiliriz. Yine tekrar edecek olursak Samsunspor'dan ilk hafta forma giymeyen Hasan Kılıç vardı, önemli oyunculardan. Onun da adalesinde bir ödem olduğu ve bu nedenle tedavi gördüğü söylendi. Şu anda da Hasan Kılıç'ı henüz antrenman sahasında göremiyoruz. Eğer ki bizim gözümüzden kaçmış olursa sizlerle paylaşırız. Bugün yine dikkatimi çeken bir oyuncu Tomane'yi antrenmanda göremiyorum. Tomane'nin durumu da bildiğiniz gibi Tank'ın Brezilyalı golcü Tank'ın gelmesinin ardından Kendisini aslında sezon başından beri kulüp arıyordu ve menajeri vasıtasıyla bu antrenmanda da kendisini göremedik. Evet, teknik direktör Bayram Bektaş takımı saha içinde toplayacak. Şu anda Samsunspor sadece ısınma için kullanılan alanda toplandı. Evet, teknik direktör Bayram Bektaş saha içinde oyuncularla kısa bir konuşma yapacak. Büyük bir ihtimalle yardımcı hocalar da yanında. Evet, tekrar edecek olursam Tomane'yi şu anda antrenmanda göremiyorum. Kendisi geçen hafta antrenmanlardaydı. Yalnız Brezilyalı golcü geldikten sonra kendisinden ve menajeri aracılığıyla takım bulması istenmişti. Samsunspor Cumartesi günü saat 20'de kendi sahasında Eyüpspor'u konuk edecek. Eyüpspor'da geçen haftanın kazanan takımı ve iddialı bir kadro oluşturdu. Zorlu bir maç olacak ve bu maçı kazanan da şampiyonluk yolunda bir nevi gövde gösterisi yapmış olacak diyebiliriz. Samsunspor da bu sezon çok iddialı ve kaliteli oyuncuları kadrosuna kattı. Adeta yedekteki oyuncularından yeni bir 11 oynayıp bu ligde en kötü playoff oynayacak bir kadro oluşturabilecek durumda. Hepinizin bildiği gibi karşılaşmanın saati ilk olarak TFF tarafından Cumartesi günü 19.15 olarak açıklanmıştı. Ancak Samsunspor taraftarının talebi üzerine ve karşı rakibin ve yayıncı kuruluşun bunu kabul etmesinin ardından TFF'nin onayıyla saat 20'ye alındı karşılaşma. Şu anda Samsunspor taraftarı büyük bir şekilde maça ilgi gösteriyor. Bunu bilet satış noktalarındaki kalabalıktan görebiliyoruz. Cumartesi gününe kadar yaklaşık en az 20 bin kişinin tribünde olması bekleniyor. Tekrar edecek olursak biraz sonra Bayram Bektaş'ın bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Bayram Bektaş da takımın son durumu ile ilgili bilgilendirmelerde bulunacak. Bunu tahmin ediyoruz çünkü bundan önceki tüm antrenman, basın açık antrenmanlarda bu tür gelişmeler oldu. Kendisi de şu anda bize doğru geliyor diyecektim. Yardımcısıyla bir konuşma yapıyor ama açıklama yapacağını düşünüyoruz. Emrah, al yanına.
Şarkı şu tarafta yapalım. Nerede? Şu tarafta yapalım.
Nereye gidip duruyor?
Hala bitmedi. 3 tane kaldı. Onu da yana çıktı. Baldwin, Alp, Aykut. Üç kaldı. Diğerlerinin hepsi çekildi. Kaleci. Kolay gelsin.
Medikal Park'tan geliyorum normalde. Medikal Park'tan geliyorum. Normalde bir saat olacaktı haber. 13.30'da gittim, şimdi buraya geldim. Çocuklar koyamıyorum. Kameram da bozuldu. Hoş geldin.
Hoş geldin dayı.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazır.
Hazır.
Tamam.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hocam az bir vakit kaldı artık. Evimizdeki ilk maçımıza çıkacağız ve Eyüpspor karşısında çıkacağız. Neler söylemek istersiniz?
Eyüpspor da olsa sonuçta rakip sonuçta kim olursa olsun kendi sahamızda önce onun mutluluğunu yaşıyoruz. Çünkü ilk defa taraftarlarımızla buluşacağız. Sonda taktiksel diyebileceğimiz antrenman yapacağız. Ondan sonra maça 2 gün kala iyice istirahat edip en iyi şekilde maçımıza çıkıp kazanmak için sahaya çıkacağız. Bir sıkıntı yok. Şu an herkes hazır gözüküyor. Sakatımız yok çok şükür. Sadece dediğim gibi dün de yeni gelen forvetimiz tam olarak fiziksel hazır olmadığı için onu riske atamıyoruz. Onun dışında herkes hazır. Umarım hep dediğim şey her geçen gün oyunumuzu biraz daha üstüne koyarak bütün oyuncuların birbirine alışmaya başladı. Alışıyor. Oyun anlayışı. Herkes birbirini bireysel kalitesini tanıyor, biliyor. Bu haftada bunu biraz daha iyi yaparak sahada güzel bir oyunla ki taraftarımız önünde kendi sahamızda güzel bir oyunla hem izleyen taraftarlarımızı mutlu ederiz hem camiamızı mutlu ederiz inşallah.
Hocam Eyüp karşısında ne gibi tedbirler aldınız? Yakın takip ettiniz benim anladığım
kadarıyla.
Ettik yani, bizi nasıl herkes takip ediyorsa biz de rakiplerimizi takip ediyoruz. Eyüp takımını hem kamptaki oynadığı maçta hem ligin ilk maçında hem canlı izlettirdik hocalarımıza. Hem de çok iyi analiz ettik. Neler yapabileceklerini, zaaflarını, iyi yanlarını hepsini analiz ederek sahada antrenman programımızı buna göre uyguluyoruz. Buna göre bir oyun stratejimizi belirliyoruz. İnşallah gördüklerimiz, çalıştıklarımız doğru olur. Biz de sahada doğrusunu yapıp kendi evimizde 3 puanla bitiririz.
Hocam, Altay maçında hücum, duran toplarda hücum organizasyonları iyi olduğunu gördük. Fakat defansta savunma yaparken birkaç defa rakip boylarında çok kısa boylu
Evet, onu da belirttik. Analizde, Altay maçını analizde de oyuncularımıza gösterdik. Orada adam paylaşımındaki özellikle Altay takımının size'ı çok iyiydi. Biz de orada adam paylaşımında screen koyacağımız oyuncuların işte boşa çıkmasından dolayı çok net bir pozisyon verdik. Yani birkaç tane vurdular ama çok etkili pozisyonlar değildi. Çok arka direkte vesaire tehlikeli olmadı. Ancak bir tanesi çok tehlikeli oldu. Bunun üstünde de değindik, çalıştık. İnşallah bu kadar net pozisyon tekrar vermeyiz. Çünkü bir duran top maç kazandırır, maç kaybettirir. Bunun ben değil, bütün herkes farkında, oyuncularım da farkında. Dolayısıyla böyle hataları tekrar vermemek adına çalışıyoruz.
Hocam bir de benim son sorum. Eyüpspor ve Samsunspor ligin iki favori takımı olarak belirtiliyor taraftarlar tarafından. Bunu kazanan takımın psikolojik üstünlük sağlayabileceğini düşünüyor musunuz? Ne gibi etkili olur sezon boyunca?
Hiç öyle bir şey düşünmüyorum. Daha ligin ikinci maçı. Bunların geçmiş senelerde de yaşandı. 5 maç üst üste kaybedip şampiyon olan takımlar var. Dolayısıyla biz 5 maç üst üste kazansak da şampiyon olmuyoruz. Eyüp'ü yenince de şampiyon olmuyoruz. Bir baskın, hiç öyle bir şey yok. Biz sadece her maçımızı final maçı diye bakıyoruz. Biz Allah'ın izniyle Eyüpspor'u yendiğimizde sadece ikinci maçımızı kazanmış olacağız. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Her şeyin başlangıcı tam tersi. Ancak şöyle bir şey oluyor. Tabii bu ligde dikkate alınıyorsunuz. Oyununuzla, galibiyetinizle daha çok rakip tarafından dikkate alındığınız için rakipler daha çok konsantre oluyor size karşı. Biraz daha işiniz belki zorlaşıyor ama elde etmiş olduğunuz bir oyun felsefesi biraz daha oturmuş oluyor kendi adımıza. Bunu başardığımız zaman. Bu da her rakibe karşı savaşıp kazanmakla geçiyor. Kimle oynarsan oynayın. Kağıt üstünde belki çok güçlü görünüyorsunuz ama sahada gereğini yapmadığınız zaman, rakip kadar koşmadığınız zaman, orada da kalite faktörünüzü ortaya koymadığınız zaman maalesef istediğiniz sonuçla bazen ayrılamayabiliyorsunuz. O yüzden biz sadece kendi oyunumuzu %100 maçın ilk düdüğünden son düdüğüne kadar Varımızı yoğumuzu sahaya koyup her maçı kazanmak. Dediğim gibi bu haftanın özelliği özellikle taraftarımızın ilk defa önüne çıkacağız. Herkes sabırsız. Bütün oyuncular iple çekiyor maçı. İnşallah taraftarlarımız da sahayı doldurur, tribünleri doldurur. Bize de itici, çok güzel bir itici güç ve moral olur.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, teknik direktör Davut abi, seni şöyle alırsak.
Abi sen oraya geçsene.
Evet, biraz önce teknik direktör Bayram Bektaş'ın açıklamalarını hep birlikte dinledik. Samsunspor'da bütün oyuncuların teki maçı oynamak için sabırsızlandığını söylendi. Taraftarın önünde oynamak için sabırsızlıklandığı söyledi. Bu arada biraz önce sizlere Hasan Kılıç'ın durumuyla ilgili açıklama yapmıştım. Hasan Kılıç şu anda antrenmanda takımla birlikte çalışmalarını sürdürüyor ama Tomane henüz yok. Onun haricinde bir de Bek vardı sakatlığı devam eden. O hazırlık maçında ayağı kırılmıştı biliyorsunuz Mücahit'le çarpışarak. Berk de şu anda antrenmanda yer almayan oyuncular arasında. Tekrar edecek olursak cumartesi günü saat 20'de, daha önce 19.15 olarak açıklanan program saat 20'ye alındı. 20'de Samsunspor sahasında Eyüpspor'u konuk edecek ve 2022-2023 sezonunda da sahasında oynayacağı ilk karşılaşma olacak bu. İlk haftanın kazanan takımları demiştim. Samsunspor deplasmanda 2-0 kazanmıştı. Eyüpspor da kendi sahasında 1-0 kazanmıştı. Samsunspor Bodrumspor'un ardından ilk haftayı ikinci sırada bitirdi. O da Bodrumspor 3 gol attı, 1 gol yemişti. Samsunspor 2-0 kazandığı için avarajda ikinci sırada oldu. Tabii ilk hafta sıralamaları önemli değil ancak moral de olsa oyunculara veya ya da taraftara bir sıralamayı bu şekilde görülüyor. Tekrar açacak olursak cumartesi günü saat 19.15'te oynanması açıklanan karşılaşma Samsunspor taraftarının isteği ve kulübün rakip takım ve Yayıncı kuruluşun onayını aldıktan sonra saat 20 olarak değiştirildi antrenmanın saati. Şu anda ısınma periyodunun ardından kısa bir su molası verildi oyunculara. Ardından devam edecek. Milli takımda olan U23 milli takımında olan Cihan Kahraman da şu anda antrenmanda. Polat'ı da görürsem yine sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz U23 takımımız altın madalya aldı Konya'da yapılan turnuvada. Evet, sizlere Nurhatan tesislerinden yaptığımız canlı yayını biraz sonra sonlandıracağız. Çünkü bizlere de verilen bir süre var. Bu süreyi aşmamaya gayret ediyoruz. Kulüple yapılan anlaşmalar doğrultusunda ve şu anda da ben sizlere bu açıklamayı yaparken de medya sorumlusu arkadaştan gerekli yayını sonlandıralım ikazını aldık. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz ve bir başka canlı yayında birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın diyoruz.